Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine kışlıklardan devam ediyorum. Patlıcan konservesi yaptım. İsterseniz türlü olarak, isterseniz sadece böyle patlıcan yemeği olarak tüketebilirsiniz. Yaz, kış her zaman yapabilip tüketebileceğiniz güzel bir tarif. Etli veya da zeytinyağlı, patatesli veya fasulyeli her türlü olabilecek güzel bir tarif. Ee, şimdi bunun yapımına geçiyorum. Daha sonra da bunu nasıl yemek haline getirdiğimi sizlerle paylaşacağım. Yazdan yapalım, kışın da rahat rahat tüketelim. Şimdi yapımına geçelim. Domatesin kabuklarını soymak için arkasına şu şekilde artı işareti yaptım. Kaynayan suyun içerisine bırakıyorum. Burada biraz kaynayacak. Kabukları soyulur duruma gelince içerisinden çıkaracağım. Bu şekilde kabuklarını daha rahat soyabilirsiniz. Haşladığımız domateslerin kabuklarını bu şekilde soyalım. Sıcak suda bekledikleri için çok kolay soyuluyorlar. Biberleri de böyle küçük küçük doğradım. Bu şekilde. İsterseniz kıl biber de kullanabilirsiniz. Şimdi patlıcanları nasıl doğradığımı sizlere göstereyim. Şu kafa kısmını alıyorum. Alacalı bir şekilde şöyle soyuyorum. Bu e, çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Eğer hiç yapmadıysanız bir deneyin derim. Kış için güzel bir yemek. Kışın e, kavanozu açtığınızda et sote yapıp üzerine soğan doğrayıp e, bir patates ve bir kavanoz e, bu konservemizden de koyduktan sonra size güzel bir türlü olacak. Yarım leğen kadar su var. İçerisine bir yemek kaşığından fazla tuz atıyorum. Şöyle karıştırıyorum tuzu. Şimdi bu e, soyduğum patlıcanı da dörde böleceğim. Şu şekilde. Küp küp doğrayacağım böyle. Çok ufak ufak olmasın. Böyle yemeklik yemeklik doğruyorum. Doğradığım patlıcanları düştü, onları da alırım şimdi. Doğradığım patlıcanları tuzlu suyun içerisine bırakıyorum. Patlıcanları da doğradım. Şimdi patlıcanlar bu suyun içerisinde yarım saat bekleyecek. Bakın siyah suyu çıkıyor.
Patlıcanın acısı varsa o gidiyor. Hem de kavanoza gireceği için şöyle sıkarak alacağım. Biraz daha küçülecekler. O yüzden yarım saat bekletiyoruz bu suyun içerisinde. Kavanozlamaya geldi sıra. Şimdi kavanozlarımı güzelce sıcak sudan geçireceğim. Kaynatmış olduğum bu kaynar suyla bir güzel şöyle sıcak sudan geçiriyorum kavanozları. Hepsi temiz. Daha önce kullandığım kavanozlar. Ama yine de bir sıcak su görsün isterim. Kapakların üzerine de şöyle sıcak su döküyorum. Patlıcanların siyah suyundan arındırıyorum. Şöyle iyice sıkıyorum. Şöyle bir tepsinin üzerine hepsini alacağım bu şekilde. Üzerine doğradığım biberleri ekliyorum. Hazırladığım bu patlıcan domatesi şu şekilde elimizle bir güzel karıştıralım. Her tarafına eşit bir şekilde biberler ve domatesler gitsin. Şimdi şişelemeye geçiyorum. İster böyle kaşıkla, isterse elinizle kavanoza dolduralım. Kaşığın sapıyla şu şekilde havasını ala ala yavaş yavaş bastıralım. Bastıralım ki birazcık daha fazla alsın. Bu piştiğinde bayağı bir yarıya iner arkadaşlar. O yüzden ufak ufak bastırın. Çok da ezmeden. Hem böyle havasını ala ala. Su falan koymanıza hiç gerek yok. Domatesin suyu, patlıcanın suyu, biberin, sebzenin suyu yeterli oluyor. Bakın bastırdıkça da domateslerin suyu çıkıyor. Yine bu patlıcan yemeğini kavanozu açtıktan sonra nasıl yaptığımı sizlerle paylaşacağım. Kavanozları doldurdum. üç tane büyük, bir tane de küçük oldu. Şimdi kapaklarını kapatıyorum. Hiçbir şekilde yağ ya da tuz koymuyorum. Şöyle iki geri bir ileri yapıp sıkıştırıyoruz. Tüm kavanozları alabilecek tencereniz varsa ona koyun veya da ikişer ikişer de kaynatabilirsiniz. Tencerenin dibine bir bez koyun. Kavanozlar kaynarken ses yapmasın. Şöyle kavanozu ters çeviriyorum. Bu şekilde.
Benim tencerem üç tanesini aldı. Diğer bir tanesini de ayrı bir tencerede kaynatacağım. Tencerenin yarısına kadar soğuk su dolduracağım. Ocağa koyacağım. Ocakta yirmi beş otuz dakika kaynayacak. E, kaynadıktan sonra altını kapatacağım. Hiçbir şekilde tencereye dokunmayacağım. Kavanozu koyduğum su bu şekilde kaynayınca altını kısıyorum. Kısık bir şekilde yarım saat pişiriyorum. Bunu da tek bu tarifi mutlaka yapın arkadaşlar. Kışın çok rahat edersiniz. Çok güzel yemek oluyor. Kanalıma yeni geldiyseniz kanalıma abone olup videomun altına yorum yazarsanız sevinirim. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kavanozlarım biraz soğudular. Elle tutup çıkarabilecek durumdalar. Şöyle alıyoruz ve kenara koyduğumuz örtünün üzerine koyuyorum. Ama bu şekilde değil. Şöyle başı yukarıda koyuyorum. Kavanozlarımı çıkardım. Üzerine örteceğim. Örtüyle. Ee, akşam yaptım ben bunları. Ee, bir gün böyle kalacaklar kapalı halde. Sonrasında bakacağız. Bakın henüz vakumlanmamış. Yukarıya bombeli biraz. Sabaha vakumlanıyor. Kapaklar içine çöküyor. Şimdi bunların üzerine kapatacağım ve sabaha kadar o şekilde kalacak. Daha sonraki aşamaları da sizlerle paylaşırım. Bakın akşamki gösterdiğim yükselti kalmamış. Hepsi vakumlanmış. Şu şekilde harika bir konserve oldu. Şişeler hala sıcak. Hala sıcak. Ee, çok sıcak değil ama yani sıcaklığı hissediyorum, yine de var. Şimdi bunları birkaç gün kontrol edeceğiz. Eğer bu vakumlanmış kapaklar yukarıya kalktıysa e, sıkıntı var demektir. Onları bekletmiyoruz ve tüketiyoruz. Onları yiyeceğiz. E, vakumlu olanlar duracak. Bakın e, yukarı kısımda inmiş, bir parmak eksilmiş. Şu kısma bir parmak eksilmiş. Güzel. Konservelerim depoya gidiyor. Şimdi bakın arkadaşlar, üç tanesini ayrı koymuştum. Gözünüzün önünde açtım. Bunu farklı bir yere koymuştum. E, farklı bir bezin içerisine koymuştum. Bu üçünü e, düdüklü tencerede kaynattım. Yani düdüklü derken hani yüksek tencerede kaynattım. Şuraya kadar e, yarısından çok su koymuştum. Öyle kaynattım. Bunu daha az suyla kaynattım. Bu kapanmamış. Burada da görüyorsunuz. Bakın bombeli. Şöyle Bu kapaklar, şu kapak arasındaki ya da diğer kapaklar arasındaki farkı görüyorsunuz. Bu kapanmamış. Bunu ben şimdi tüketeceğim. Şöyle çevirdiğimde de ağzından su dökülüyor zaten. Bu sıkıntılı bir konserve. Bu kapanmadığı için bunu tüketeceğim. Kışa saklamayacağım. Eğer sizinki de böyle kapanmamış, kapağı kapanmamışsa onu mutlaka tüketin. Kışlık olmaz ondan. Hoşça kalın, sevgiyle yaşamda kalın.